Yepyeni bir seriden, yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Omegle'ye giriyorum ve Omegle'de beni tanıyan arkadaşlarımıza sorular soruyorum. İki tane soru. O iki sorunun ikisini de bilirlerse onlara Brawl Pass alıyorum. Kimlerle karşılaşacağımı, hangi soruları soracağımı gerçekten bilmiyorum. Sürpriz olacak benim için. Kaç tane Brawl Pass alacağımı da bilmiyorum ama bu videoya yetmiş beş bin like atarsanız bunun devamı gelecek. Bunu çok iyi biliyorum. Umarım atarsınız, bilmiyorum. İnşallah beğenirsiniz bu seriyi. Neyse, lafı fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Hemen direkt videoya başlayalım bakalım. Merhaba.
Oha.
Maskeni çıkarsana.
Merhaba.
Ben Laz.
Oha. Abi gerçek misin abi?
Gerçeğim, gerçeğim.
Oha.
Video çekiyorum hatta, biliyor musun?
Oha.
Bak şimdi. Sana sorular soracağım. Bilirsen sana yirmi beş T L'lik kod vereceğim.
Steam kodu mu abi?
Evet evet, Google Play kod. Sorayım mı? Sorayım mı?
Sor abi sor.
Tamam, birinci soru. Çok kolay sorular. Oyunda kaç tane karakter var Brawl, Brawl Stars'ta?
E, beş tane abi.
<laughs> İyi düşün oğlum.
Oha.
Bak, birinci soru, oyunda kaç karakter var?
Abi bilmiyorum.
Tamam. İkinci soru, sana bir şans daha. Oyunda kaç efsanevi var? <laughs>
Abi. Seni severim abi.
Ben de seni çok seviyorum kardeşim. Bilemedin ama hadi görüşmek üzere. Öpüyorum seni çok.
Abi görüşürüz.
Hadi bay bay. <laughs> Ey ya o başındaki sevdayı.
Hmm. Aa, Laz Ali geldi lan.
Merhaba.
Aa, oha, Laz abi.
Evet, o benim. Ne haber?
Abi ne? Oha, Laz abi ne işin var senin?
Ya video çekiyordum, biliyor musun?
Abi. <laughs> Oha.
Gerçekten sen sen denk geldin videoya.
Abi. Sen abi ben de az önce şeyini izledim abi. OMEGLE ikinci videonu izledim sen.
Ha, anlarım, lazerdeki. Okey. Ben sana bak taş alıyorum ben.
Abi sen.
Ee, iki tane sorum var. Bilirsen taş alacağım. Kabul mü?
Tamam sor abi.
Brawl Stars oynuyorsun değil mi?
Evet oynam abi.
Tamam. Birinci soru. Çok kolay sorular.
Tamam.
Birinci soru.
Abi biraz şu an biraz heyecanlıyım abi, bir dursan.
Tamam tamam bir, bir dur bir dur bir dur. Çok kolay diyorum sana.
Tamam abi. Tamam sorabilirsin abi.
Kupa yolunda ilk alınan karakter hangisi?
İlk alınan karakter hocam e, hocam Nita Nita.
Nita. Tamam, bu birinci doğru cevap.
Nita ne? He, abi çok heyecanlıyım ya.
İkiye geçiyorum.
<laughs> Sen nasıl çıktın?
<laughs> Tamam, ikinci soruyu soruyorum.
Abi.
Markette destansı savaşçılar kaç taşa satılır?
yüz seksen.
yüz seksen mi?
Yok üç yüz, üç yüz elli ya.
üç yüz elli mi?
Destansı mı abi?
Destansı.
Ama nasıl ya?
Ben öyle biliyorum.
Tam öyle biliyorsun işte, yanlış.
Yanlış mı?
Aga be.
He. La- Laz abi nasıl çıktın karşıma ya şokum. Oha. Bu kadar şans.
<laughs> Neyse kardeşim, yüz yetmişti doğru cevap.
Ah be.
Aga be. Olsun.
O-
Karşılaş, karşılaştık sonuçta.
Abi vallahi karşılaşmamız yeter. Taş almana gerek yok ya.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay abi.
Hoşça kal. <laughs>
Ana Allah geldi lan. <laughs> Şansa bak amına koyayım.
Oğlum. Oğlum.
Abi senin ne işin var burada ya?
Senin ne işin var oğlum? Bu nasıl tip tip ya?
Harbiden ya. Oha bir dakika.
<laughs>
Laz mı lan bu? Aa, Lazmış. Neyse.
Benim benim. Ne haber?
Tamam abi ya yürü.
<laughs> Manyak.
Aa lazer lazer.
Lazer? Evet benim.
Oğlum YouTube'a atıyor abi lan.
Selam.
Selam.
Abi nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Hayranım senin.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Allah abi kralsın sen var ya sen. Gelmiş geçmiş en büyük kralsın.
Eyvallah, çok sağ ol. Başındaki ne? Çanakkale geçilmez. Sen de kralsın kardeşim.
Aynen abi. Aynen abi. Laz da geçilmez.
Eyvallah, eyvallah. Çok sağ ol, çok sağ ol.
Aynen abi.
Bir şey söyleyeceğim. Brawl Stars oynuyor musun?
Buyur abi. Kesinlikle evet abi. yirmi altı K kupayım.
Tamam, o zaman sana soru soracağım. Eğer bilirsen sana kod atacağım, tamam mı?
Tamam abi. Varım.
Video, videoya çıkıyorsun, okey?
Okey abi.
Tamam, o zaman ilk sorunu soruyorum. Oyunda kaç tane karakter var?
Ee, şu anda kırk altı tane.
Harikasın. İkinci sorunu soruyorum.
Evet.
Tamam. Brawl Pass'in onuncu kademesi kaç taşa alınır? Brawl Pass artı on.
Brawl Pass artı on, iki yüz kırk dokuz.
Aferin, çok güzel. Tamam, kodunu veriyorum sana.
Yani işte bu işi yapıyoruz abi.
Eyvallah eyvallah. Kodunu yap, kodunu yapıştırıyorum sana o zaman kardeşim, tamam mı?
Yapıştır abi.
Yapıştırıyorum abi.
Sen var ya abi gelmiş geçmiş en büyük kralsın.
Tamam lan, anladık. Onu anladık. Başka bir şey söyle. Başka şey, başka şekilde öv beni mesela.
Abi yok ya, sen hızına yetişen yok şu anda.
Ciddi misin?
Büyüksün.
Güle güle kullan kardeşim.
Abim çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kopyaladın mı? Kopyaladın mı?
Hallettik abi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Abi Allah'a emanet ol.
Eyvallah.
Oha Laz abi.
Merhaba.
Oha Laz abi.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yayından mı geldin?
Evet abi, ben seni gelmeni bekliyorum.
Ha.
Kaydırıyorum, yoksun.
O zaman iki soru soracağım sana. Bilirsen kod veriyorum, tamam mı? Birinci soru. Yeni gelecek olan karakterin adı ne?
Evet abi. Seguak.
Tamam. Sukek. Squawk.
İşte.
Okey, okey. Bildin sayıyorum. Bildin sayıyorum. İkinci soruyu soruyorum. Bilirsen alıyorum sana, okey mi?
Evet. Hı hı.
Tamam, adın ne bu arada?
Yağız.
Yağız. Yağız'cığım canım benim. Kaç tane kromatik karakter var?
Beş.
Aga be. Lan altıncı sezondayız. altı tane var ya. Aga be. Neyse ya Yağız'cığım. Kısmet değilmiş kardeşim. Öpüyorum seni çok.
Ben de seni abi.
Tanıştığımıza memnun oldum, tamam mı? Hadi seviyorum seni.
Tamam.
Görüşmek üzere. Oha.
Lazerli değil mi lan bu?
Oğlum sen nesin lan?
Yaratığım ben.
<laughs> Yaratık. Yaratık mısın?
Ne yapıyorsun abi?
İyidir sağ ol.
Ha, iyi abi.
Sen ne yapıyorsun?
Laz geldi lan.
Merhaba.
Merhaba.
Tanıyor musun?
Evet.
He. İki tane sorum var.
Tamam.
Bilirsen kod veriyorum. İster istediğini yaparsın. Brawl Stars oynuyorsun herhalde, değil mi kardeşim?
Evet evet oynuyorum.
Tamam, adın ne?
Adım Gökdeniz.
Gökdeniz. Vay, severim Gökdeniz ismini. Gökdeniz. Birinci sorun şu. Brawl Stars'ta iki bin taş kaç T L satılır?
iki bin taş.
Evet.
dokuz yüz elli.
Güzel. İlk soru okey. Tamam, ikinci soru da çok kolay. Kupa yolu kaç kupaya kadardır?
elli bin.
Aferin lan. Okeydir. Kazandı. Kazandı.
Eyvallah.
Hayırlı olsun kardeşim.
Dur bir saniye. Telefonu alayım, S S alacağım.
Tamam tamam okey. Sen bunu kopyala direkt ya da res fotoğrafını çek. Ben geçeyim seni, olur mu?
Aldım aldım.
Tamam hadi görüşmek üzere. Dikkat et kendine, öpüyorum seni.
Tamam abi. Görüşürüz abi.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Merhaba. Sesin yankı yapıyor, onu bir düzelsene.
Sesim geliyor mu?
Sesin geliyor. Adın ne?
Adım Semih Semih abi.
Semih abi. Semih abi nasılsın Semih abi?
Semih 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 öyle.
Ha Semih. Okey okey tamam.
Ay.
yirmi bir karakterin yirmi rütbe olması için kaç kupa olması gerekli? yirmi rütbe.
beş yüz.
Aferin. Çok iyi. Bir de bir. İkinci soruyu bilirsen alıyorum. Aa, çok kolay bir soru. Bir karakteri en fazla kaç rütbe yapabilirsin?
Abi o da soru mu ya? otuz beş rütbe yapabilirim.
İşte bu be. Semih abimiz, Semih abimiz bu ailemin kralıdır. Veriyorum Semih abi kodunu. Semih abi kodunu yapıştırıyorum Semih abi.
Neyse.
Al. Hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkürler abi. Seni çok seviyorum abi.
Kopyaladın mı? Ben de seni çok seviyorum kardeşim. Dikkat et kendine. Kopyaladın değil mi?
E, e, fo- S S aldım abi.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hoşça kal. İyi geceler.
Görüşürüz abi.
Hadi bay bay. Ulan o neymiş ya? Abi çok şeker bir şey o ya.
Harbiden reis ya.
O,
Bak hiç durmuyor yerinde ya.
o nasıl bir şey ya?
Gel gel. Gel.
Oğlum ne yapıyor?
Allah'ım.
Abi ben ben abi çok güzel ama bu.
Ana dur dur dur, YouTuber geldi. Ne yapıyorsun?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Abi ben seni tanıyorum. Vallahi tanıyorum. Laz Ali değil misin abi sen?
Evet evet benim o.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim sağ ol. Sen Brawl Stars oynuyor musun?
Eskiden oynadım abi.
Aga be. Kod kazanmak istiyor musun?
Olur abi.
E, Brawl Stars'la ilgili sorular soracağım sana. Belki bu vesileyle belki Brawl Stars'a tekrardan da geri dönebilirsin.
Tamamdır.
Soru geliyor. Brawl Stars'ta kulüple, kulüplere koyabileceğimiz maksimum kupa sınırı kaç?
Gelsin abi. Ee, sıfır ile şey arası. elli bin miydi?
Hayır be. Aga be.
Kaçtı? Bir tane daha.
yirmi beş binde.
Bir tane daha.
yirmi beş daha, daha, daha sorayım mı bir daha?
Bir tane daha, evet. Evet.
Tamam, sana çok kolay bir soru bir soracağım.
Tamam.
Sen bunu bilemeyeceksin muhtemelen. Çünkü çoktandır oynamıyorsun. Hiçbir yerden bakma, ellerini kaldır be. Kaldır. Oyunda kaç karakter var?
Oyunda mı? Benim bıraktığım zamanlarda yirmi üç vardı. Ondan sonra bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
<laughs>
Bir tane daha yirmi yedi. yirmi yedi mi?
kırk altı.
kırk altı mı?
Evet. Geçiyorum seni.
Niye bu kadar çok gelmiş?
Abi çok. Sen ne zaman bıraktın oğlum? <laughs>
Ben mi? Bir iki sene mi ne önce? Bir tane daha gelsin abi.
Tamam la, bunu zevkine soruyorum ya. Oyunda kaç tane efsanevi var?
Sonra oyunda kaç tane
Ya oğlum bakma bir yerden. Ellerini kaldır.
kaldırayım abi.
Kaç tane efsanevi var?
Abi efsaneviler sarı mı olandı? Neydi?
Evet efsane olanlar.
Sarı mı? Dört tane vardı.
Hayır beş oldular oğlum sen. <laughs> Amber diye bir şey duydun mu?
Abi sen, sen benimle şaka yapıyorsun ya.
Hayır vallahi şaka yapmıyorum.
Vallahi şaka yapıyorsun abi.
Sen sen ne zaman bıraktın oyunu bilmiyorum.
Fotoğraf çekinelim. Fotoğraf. Oldu abi, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz, hoşça kal. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Adın ne?
Ömer abi.
Ömer abi. Tamam Ömer abi. Sana iki tane soru soruyorum. Birinci soruyu soruyorum.
Sor abi.
Kulüplere maksimum kaç kişi alınır?
yüz.
Çok güzel. İkinci soruyu soruyorum. Salon sekiz biti biliyor musun?
Aynen abi.
Tamam. O kaç yıldız puanla alınıyor?
yirmi beş.
yirmi beş bin değil mi? Onunla ilgili bir soru daha soracağım.
Aynen.
Bilirsem kesinlikle veriyorum.
Tamam abi.
Kaç tane güç ligi maçı geçmen gerekiyor onu alabilmen için?
yüz.
Aferin lan, bu biliyor oğlum. Kaç kupasın sen?
on beş.
Oğlum bu...
Fazla oynamıyorum ki.
Oğlum biliyorsun sen bu sp- yaptın lan, harikasın, çok iyi. Kardeşim verdim kodunu. Kopyala, S S al, bir şeyler yap. Tamam, ben çıkıyorum, kapatıyorum o zaman orayı.
Bay bay abi.
Tamam. Nereyi gösteriyorsun oğlum ya? Hadi görüşürüz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta C Z N Burak'ta Brawl Stars adlı bir videomuz var. Gidip mutlaka izleyin. Burada da Berat Ali ile mini game oynadığımız bir video var. Gerçekten çok iyiydi. Buna da tıklamayı unutmayın. Buradan da kanala mutlaka abone olursanız çok sevinirim. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.